Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere çok etkili bir tarif vereceğim. Yağ yakmanızı kolaylaştıracak, metabolizmanızı hızlandıracak. Çünkü içerisinde yeşil çay var, zencefil var. Bunlar bizim zayıflama kürlerimizde en çok kullandığımız ürünler. Gerçekten metabolizmanıza aşırı etkileri var. Hemen kürüme başlıyorum. İlk olarak herhangi bir kaba 500 ml kadar sıcak su ekliyorsunuz. Yani 2 su bardağı kadar arkadaşlar. Daha sonra içerisine yeşil çayımı koyacağım. Yeşil çayın içerisinde demlenmesini bekleyeceğim. Bakın şöyle malzemelerimi hazırladım. 2 paket yeşil çayım var. Yarım limon kullanacağım. Zencifilim var ve 5-6 adet de karanfil kullanacağım. İlk olarak yeşil çaylarımı açıyorum. Sıcak suyumun içerisine koyacağım ve yeşil çayımın demlenmesini bekleyeceğim. Yeşilçay biliyorsunuz ki ciddi derecede vücudunuzdan ödem atıyor, metabolizmanızı hızlandırıyor. Vücudunuzdaki o zararlı toksinleri atmamıza yardımcı oluyor. Bu sayede kilo vermeyi kolaylaştırıyor ve vücudunuzun yağ oranını düşürmenize yardımcı oluyor. Karanfil de vücudunuzdan toksinleri uzaklaştırarak bağışıklık sisteminizi dengeli tutuyor ve güçlendiriyor. İdrar söktürücü ve ödem atıcı özellikleri var. Vücudunuzda ödem birikmiyor bunu kullandığınız zaman. Şişkinliğe de çok iyi geliyor. Her zaman kullandığımız zencefil. Yarım çay kaşığı kadar zencefil ekliyorum. Zencefil zaten artık çoğu kürlerimde bahsediyorum. Metabolizma hızlandırıcı ve aşırı yağ yakıcı özelliği var. O da toksin atmaya yardımcı. Yarım limonumu sıktım. Onu da ekledim. Aynı zamanda limon da metabolizmanızı hızlandırıyor. İştahınızı da kesiyor aynı zamanda. Gördüğünüz gibi bir sürü malzememiz var ve bu malzemelerin çoğu neredeyse metabolizma hızlandırıcı ve iştahınızı kesmeye de yönelik faydaları var aynı zamanda. Hepsini koyduktan sonra biraz demlenmesini bekliyorum. İsterseniz zencefili taze zencefil olarak da kullanabilirsiniz. Hatta bulabilirseniz o şekilde olması daha iyi olur. Ben de şu an olmadığı için toz zencefil kullandım. Daha sonra şöyle bardağıma alacağım ben. Karışımı isterseniz soğuk, isterseniz sıcak içebilirsiniz. Eğer herhangi bir rahatsızlığınız varsa doktorunuza danışmadan kullanmayın. Hamilelere ve emziren annelere önermiyorum arkadaşlar. İçerisinde yeşil çay olduğu için de ödem atıyor çünkü. Bunu kullanırken zaten burada 2 bardak kadar çıkıyor. Gün içerisinde ne zaman isterseniz içebilirsiniz. Ve bir hafta boyunca buna devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu kürle şişkinliklerimizden, ödemlerimizden, fazla yağlarımızdan kurtulacağız. Tabii ki bunun yanında beslenmenize ve spor yapmaya da dikkat ederseniz yaptığınız sonuç maksimum 2 katına çıkacak. Bunu göreceksiniz. Benim videom buraya kadardı. Yaparsanız yorumlar kısmında mutlaka yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.